Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle burslu tutamaçlı çanta yapacağız. Tarif videoma geçmeden önce beni Instagram'dan takip etmek isterseniz Instagram hesabım sağ üst köşede olacak. Yeni tariflerden anında haberdar olmak için de abone ol butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. Öncelikle çantayı göstermek istiyorum. Şöyle gayet şık ve fonksiyonel bir çanta. Bu çanta için ortalama 250 gram kese kağıdı kağıt ip kullandım. 3,5 milim tığ kullandım ve 20 santim burs kullandım. 28 zincirle başlıyorum. İlkini saymıyorum. Bu benim sabitleme zincirim. 28 zincirimizi yaptık. İlkini boş bırakıyorum. İkinci zincire batıyorum. Sık iğne yapıyorum. 4. Toplamda 24 tane sık iğne yapacağım. 24 sık iğnemizi yaptık. 24 sık iğnemizin 16 santim olması gerekiyor. 25.ye batıyorum. İlk sık iğnemi yapıyorum. Aynı noktaya 2 tane daha yapıyorum. Ve dönüyorum. Burada 3 tane sık iğnem oldu. Diğer sık iğnelere de her sık iğneye bir tane sık iğne yapıyorum. Başa kadar devam ediyorum. Sıramızın başına kadar sık iğnemizi yaptık. Son sık iğnemi yapıyorum. İlk sırayı dönerken şurada bir tane zincir boşluk bırakmıştık. İçine sık iğne yapmamıştık. O zincirin boşluğuna 3 tane sık iğne yapıyorum. 3 sık iğnemi yaptım. 3 sık iğnemi yaptım ve döndüm. Yine sık iğne ile devam edeceğim. Şimdi yine ölçmek istiyorum. İlk sık iğne sıramız 16 santim olacak. Şöyle bursla ölçtüğümde de bakın neredeyse bursun içi kadar.
Sizin ipiniz farklı olabilir. Kalınlığı, inceliği farklılık gösterebilir ya da örme ayarınız, elinizin ayarı farklılık gösterebilir. 24 zincir olmaz, 30 zincir olur ya da 20 zincirle yapabilirsiniz. Ama ilk sık iğneyi 20 santim burs için ilk sık iğne sırasını 16 santim yapmanız gerekiyor. Şimdi devam ediyorum başa kadar sık iğnemi yapmaya. Sık iğnemizi başa kadar yaptık. Şimdi burada artık köşelerimizi oluşturacağız. Bu sıramın başında 3 sık iğne yapmıştım bir sık iğnenin içine. Şimdi o 3 sık iğnenin ilkine yine sık iğne yapacağım. 3 tane sık iğne yapıyorum. Aynı sık iğneye 3 tane sık iğne yapıyorum. İkinci sık iğneye bir tane sık iğne yapıyorum. Üçüncü sık iğneye yine 3 tane sık iğne yapıp köşelerimi oluşturuyorum. Şöyle göstereyim. Yine düz sık iğne örmeye devam ediyorum. Her sık iğneye bir sık iğne ki şu köşeye gelene kadar. İkinci sıramın sonuna geldiğimde az önce şurada yaptığım işlemi yine burada da yapıyorum. Ve burada bir sık iğne 3 kere batmıştık. Bu ilk 3 sık iğnenin ilkine 3 tane sık iğne yapıyorum. Şöyle daha yakından göstermek istedim. İkincisine bir tane batıyorum. Üçüncüsüne yine 3 tane sık iğne yapıyorum. Böylelikle ikinci sıramı tamamladım. Bu şekilde 6 sıra yapıyorum. 6 sıra yukarıda olacak, 6 sıra aşağıda olacak. 5 sıra yaptık. 6. sıramızı birlikte yapalım. Yine başa kadar sık iğnemizi yapalım. 6. sıramızın ilk köşesine geldik. Burada 3 tane sık iğnemiz var. 3 sık iğnenin ilkine tek batıyorum, tek sık iğne yapıyorum. İkinci sık iğnemin içine 3 tane sık iğne yapıyorum.
Üçüncü sık iğnemin içine bir tane batıyorum. Sık iğnemi yapmaya devam ediyorum. Karşı köşeme kadar. Karşı köşeme geldim. Yine aynı şekilde ilk sık iğnemin içine bir tane, ikinci sık iğnemin içine 3 tane batıyorum. Üçüncü sık iğnemin içine tek batıyorum. Köşelerimizi bu 5 sıra boyunca bu şekilde yaptık. 6. sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz. Bu iki köşeyi de aynı şekilde yapalım. 6. sıramızda yaptık. Şimdi ben 7. sıraya geçmeden önce ilmek ayırıcı olarak şöyle bir ip takmak istiyorum araya. Burası benim başladığım yerde, kaybetmek istemiyorum. Burada da yine aynı şekilde başa kadar sık iğne yapıyorum. İlk köşeme gelene kadar sık iğnemi yaptım. İlk köşemde burada yine 3 sık iğnem var. Tek sık iğneye battığım 3 adet sık iğnem var. Bu sefer bu 3 adet sık iğnenin ilkine çift batıyorum. İkincisine tek batıyorum. Ve üçüncüsüne yine çift batıyorum. 3 sık iğnemin ilkine çift, ikincisine tek, üçüncüsüne yine çift. Şu köşeme gelene kadar sık iğneme devam ediyorum. Bu köşede de yine aynı işlemi yapıyorum. İlk sık iğneme çift batıyorum. İkincisine tek batıyorum. Üçüncüsüne yine çift batıyorum. Şu kalan iki köşemi de aynı şekilde yapıyorum. Bu iki köşemizi de aynı şekilde yaptık. Bu bizim için köşeli olan tabanımızı, dikdörtgen olan tabanımızı biraz daha ovalleştirme işlemiydi. 6 sıra köşeli taban yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra köşeli taban yaptık. 7. sıramıza geldiğimizde ovalleştirdik. 7 sıra burada, 7 sıra aşağıda, toplamda burası 14 sıra oldu. Şimdi artık çantamızın duvarını yapacağız. Öncesinde bir ölçmek istiyorum ama.
Şöyle 24 santim eni, 9-9,5 santimde çantamın genişliği oldu. Böylelikle tabanımızı bitirdik. Daha oval bir tabanımız oldu. Dikdörtgen ya da tam oval değil. Biraz ovalleştirdik sadece tabanımızı. Şimdi artık çantamızın duvarını yapacağız. Şu duvarını, boyunu yapacağız, hazırlayacağız çantamızın. Bunun için yapmamız gereken sadece bu tabanın üzerine tamamen hiç arttırma ya da azaltma yapmadan her sık iğneye bir sık iğne yapmak ve bunu 27 sıra yapacağız. Benim bu çantam 34 sıradan oluşuyor. 7 sıra taban yaptım. 27 sırada çantamın duvarını yapacağım. 34 sıra toplamda çantam. Bunun üzerine 27 sıra daha yapıp geleceğim. Tabii öncesinde güzel bir buharlı ütü yapmamız gerekiyor ki tabanımız dümdüz olsun. Evet arkadaşlar, çantamızın duvarını ördük. Toplamda 34 sıra sık iğne yaptık. 7 sıra tabanımız vardı. Şu şekilde 7 sıra tabanımız vardı. 27 sırada düz sık iğne ördük. Arttırma ya da azaltma yapmadan toplamda 34 sıramız oldu. Şöyle ikiye böldüğümde çantayı, burası 23 ya da 24 santim olacak. 23, 23,5. Çantayı bitirince ben güzel bir ütü yaptım. Şimdi şöyle katlayacağım tabanını ve çantayı köşelerini belirleyeceğim. İkiye katladım. Köşelerim şöyle köşedeki sık iğnemin tam şurası benim köşem. Sık iğnemin birer tane yanlarından ip takıyorum. Yanları taktık. Şimdi bir de ortalayalım. Ortasına takalım. Tam ortadaki sık iğneye bir tane ip takıyorum.
Şimdi artık bursumuzu takalım. Şu ortada bir sık iğne bırakmıştım. Yanlarına ip takmıştım. Bu bursumun eklem yeri o ortadaki sık iğnenin üzerine gelecek. Orası boş kalacak. İpleri bursuma takıyorum. Şimdi bir iğneye, büyük bir iğneye, şöyle yün iğnesi gibi uzunca bir ip geçiriyorum. Düğümünü atıyorum. Köşelerden bursumu sarmaya başlıyorum. Şu bir taneyi boş bırakmıştık. Bursumun eklem yerine gelecek. Ya içeriden giriyorum yanındakinden, alttan. Bir tane alttan giriyorum ki astarımı dikerken düğüme denk gelip zorlanmayayım. Şöyle aşağı altta bırakıyorum. Buradan geri çıkıyorum. İki kat olarak her sık iğneye çift girip bursumu sarıyorum. Burada önemli olan nokta şu eklem yeriniz açılıp kapanan yer bursun. Orasının boş kalması. Çünkü orası kapanırsa, ip gelirse oraya kolay açılıp kapanmaz. İpimi iki kat yaptım. İpimi üst üste getirmemeye çalışıyorum. İki kat olan ipim iki tanesi de yan yana gelsin istiyorum.
Bursu sararken bir başka önemli nokta ise her sarım işlemimizde şöyle çektiriyoruz, sıkıştırıyoruz ipi ki burs iyi gizlensin, alttan görünmesin metal olduğu. Bursun köşesini dönene kadar sarma işlemini yaptık. Elimizden geldiğince sıkıştırdık. Şimdi şurada bir çantanın ortasını belirlemiştik. Buradan sayıyorum. Yaptığım yere kadar 10 tane sık iğne kalacak. Bu da dahil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 sık iğne bu taraftan, 10 sık iğne bu taraftan bırakıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bıraktığım alan benim tutamacım olacak. Şimdi burada artık ipimi kesiyorum. Önce tabii düğümümü atayım. Alttan girdim. Buradan geri çıkıyorum. Burada sarma işlemini bıraktım. Diğer köşeyi de aynı şekilde saracağım. 10 sık iğne kalacak kadar saracağım buraya gelene kadar. Bursumuzun 4 köşesini de sardık. Şöyle göstereyim. Bu iki tarafta ortalama bir el sığacak kadar boşluk bıraktık. Bu da 20 sıraya tekabül ediyor. 20 sıra buradan boşluk bıraktık. 20 sıra buradan boşluk bıraktık. 4 köşemizi de sardık. Şimdi bu bıraktığımız boşluğu saracağız. Şöyle bayağı uzun bir ip kestim. Çünkü ipim biterse burada ekleme yapamayacağım için yeniden söküp sarmam lazım. Önce bir ölçelim. Eşit olmuş mu? Şöyle baktığınızda eşit boşluk bırakmış mıyız diye.
Yine şu aşağıdan giriyorum. İlk değil, ikinci sık iğneden girdim. İlk sık iğneden çıktım. Artık sadece bursumun etrafını dolanacağım. Çantayı dikiş yaparak değil de sadece bursun etrafını ipimle dolanacağım. Şöyle göstereyim. Bu işlemi başa kadar yapıyorum. Ve her birkaç sarımdan sonra ipimi böyle sıkıyorum. Boşluğumuz bitene kadar bursumuzu sardık. Artık sonuna geldim. Şuradan son ilmekten batıyorum. Yine aşağıdan çıkıyorum. Tekrar giriyorum. Ve orada kesip düğümleyeceğim. Çantamızı bitirdik ve böylece bir tarif videosunun daha sonuna geldik. Bence çok güzel bir çanta oldu. Siz nasıl buldunuz? Lütfen yorumlara yazın. Videomu beğendiyseniz de beğen butonuna, yeni tarifler için ve bana destek olmak için de abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.